Gerçekten heyecan dorukta değilse nerede?
İşte wingsuit atlayışı bu.
Wingsuit atlayışı. Annem izliyor beni şu an. Evet. Bakalım platforma inebilecek mi? Ve dediğini yaptı. Flying Bulls. Birinci atlayıcı tamamdır. İkincisi indi, inecek, indi. Üçüncüsü yolda. O daha böyle bir dumanlı. Daha böyle bir havalı. Evet, üçüncüsü geldi, o da dumanlıymış. Ayakkabısından çıkıyor. Oh yeah, hello, welcome. It was great. Ve dördüncü arkadaşımız da yine süzülüyor. Flying Bulls. Aa, onlar iki kişiymiş. Mitoz bölünme. Evet. Üçü aşağıda. 1, 2, 3. Evet. İki de yukarıda var. Toplam 5. Biz de Dominik'le biraz sonra konuşacağız. Takım lideri. Mr. Dominic. We are going to talk to you.
Welcome on board, Mr. Dominic.
İstanbul'a hoş geldiniz. Vay. Çok havalılar. Evet. Koşarak mı gitsek? Ayçeşen. Yavaş. Yavaş yavaş.